Trabzon'da pistten çıkan uçağın iç bölümündeki söküm işlemleri 47 günün ardından tamamlandı. Trabzon Havalimanı'nda Ocak ayında pistten çıkan ve denize metreler kala durabilen Pegasus'a ait yolcu uçağının iç bölümündeki teknik donanım ve diğer malzemelerin sökülmesi için yürütülen çalışmalar bitti. ’Zeynep’ isimli uçağın kokpit bölümünün yanı sıra koltuklar, pencereler, kapılar, tavan ve taban döşemeleri de söküldü. Ayrıca düşme sırasında sağ motoru kopan uçağın sol motoruyla burun kısmı da çıkarıldı. Malzemelerin tümü yasal işlemlerin tamamlanmasının ardından İngiltere'ye ihraç edilecek. Öte yandan uçağın gövdesi Trabzon Büyükşehir Belediyesi tarafından kütüphane, sosyal ve kültürel hizmetlerde kullanılmak amacıyla Pegasus Hava Yolları'ndan istenmiş ancak belediyeye olumlu bir dönüş yapılmamıştı.